İstanbul başardı.
Gücümüzü milletimizden, güvenimizi yaptığımız işten alıyoruz. Şimdi halkçı ve kalkınmacı belediyecilik anlayışımızı yeni şehirlere taşıma, Türkiye'nin gücüne güç katma zamanı.
Gücümüz Türkiye, işimiz belediye.
Duru duş sabunu. Sabunun temizliği, duş jelinin mis gibi kokusuyla bir arada. Daha çok koku ve köpükle yenilendi. Bir paketi 4 duş jeli kadar kullanım sağlıyor. Duru duş sabunu. Dupduru temizlik, mis gibi koku.
Evin yaramazı yine hareketli. Hop. Bu da onun şoförü. Akşama ne var acaba? Evin şefi mutfakta. Bu da onun şoförü.
Evdeki herkes farklı şeylere ihtiyaç duyar. Hepsine göre bir Schafer var.
Her evin şoförü var.
Ankara Sodamatik'in sunduğu Çağla'yla Yeni Bir Gün devam ediyor.